Merhaba arkadaşlar. GSM İletişim'de bugün Huawei P30 Lite ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran paramparça olmuş durumda. Huawei P30 Lite ekran değişimini yapacağız hep beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parmak okuyucu flexine dikkat edelim. Parmak okuyucu flexi arka kapağa yapışıktır. Ona özenle dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bir cihaz tamir ederken her şeyden önce cihazdan akımı kesmek, yani batarya soketini çıkarmak arkadaşlar.
Hı hı.
Boş ver, boş.